Sevgili çocuklar, gene beraberiz. Tekerlemelerle ilgili çalışma yapacağız. Önce tekerlemelerle ilgili kısa bir bilgi aktarımında bulunmak isterim. Söylenişleri birbirine yakın olan seslerden kurulmuş kelimelerin hızlı söylenmesi temeline dayanan tam ya da yarım cümlelerden meydana gelmiş kelime gruplarına tekerleme diyoruz. Bazen konuyla ilgili, bazen de yalnız mizah unsuru olarak söylenen yarı anlamlı, yarı anlamsız sözlerdir. Söylerken zorlandığımız tekerlemeler bizim daha güzel konuşmamızı sağlar. Konuşma becerimizi güçlendirir, konuşma becerimize katkı sağlar. Seslerin güzel çıkması, sözlerin doğru seslendirilmesi konuşma becerimizin güçlü ve etkili olduğunu gösterir. Zaten diksiyonun tanımı da seslerin güzel çıkarılmasıdır, sözlerin ise doğru seslendirilmesidir. Şimdi çocuklar, tekerlemeleri okumaya başlayalım. Birinci tekerlememizi okuyalım. Tekerlemeleri okurken yavaş, orta ve hızlı şekilde okuyacağız. Yani ben 3 defa okuma yapmış olacağım. Şimdi birinci tekerlememizi okuyalım. Vay ne köşe bu köşe, dil dolanmadan ağız varmaz bu işe. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, şu köşe güz köşesi, ortada su şişesi. Vay ne köşe bu köşe, dil dolanmadan ağız varmaz bu işe. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, şu köşe güz köşesi, ortada su şişesi. Yavaş ve orta okuduk, şimdi hızlı okuyalım. Vay ne köşe bu köşe, dil dolanmadan ağız varmaz bu işe. Şu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, şu köşe güz köşesi, ortada su şişesi. Şimdi ikinci tekerlememize geçelim. Dediğim gibi önce yavaş, orta ve hızlı.
Karşıda bir dal, dalda bir kartal. Dal sarkar, kartal kalkar. Kartal kalkar, dal sarkar. Dal kalkar, kartal sarkar, kantar tartar. Şimdi orta. Karşıda bir dal, dalda bir kartal. Dal sarkar, kartal kalkar. Kartal kalkar, dal sarkar. Dal kalkar, kartal sarkar, kantar tartar. Ve şimdi hızlı okuyacağız. Ya bu tekerlemede R'lere dikkat etmek lazım. R, R. Karşıda bir dal, dalda bir kartal, dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar, dal kalkar, kartal sarkar, kantar tartar. Üçüncü tekerlememizi okuyalım. Üç tas has hoşaf, üç tunç tas kayısı hoşafı, paşa tası ile beş has tas kayısı hoşafı. Evet, burada da S harfleri var. Yani bunları seslendirmek biraz güç gibi. Şimdi orta. Üç tas has hoşaf, üç tunç tas kayısı hoşafı, paşa tası ile beş has tas kayısı hoşafı. Evet, hızlı okuyalım. Üç tas has hoşaf, üç tunç tas kayısı hoşafı, paşa tası ile beş has tas kayısı hoşafı. Evet, dördüncü tekerlememize geçiyoruz. Artık tekerlemeleri okurken yavaş, orta, hızlı okuyalım demeyeyim ben. Üç defa okuyayım. El alem bir aladana aldı, aladanalandı. Biz bir aladana alıp hala aladanalanamadık. El alem bir aladana aldı, aladanalandı. Biz bir aladana alıp hala aladanalanamadık. El alem bir aladana aldı, aladanalandı. Biz bir aladana alıp hala aladanalanamadık. Şimdi beşinci tekerlememize geçelim. Uzun gibi ama mantığını anladığımız zaman rahatça ne yapabiliyoruz? Okuyabiliyoruz. Al bu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı, takatukaları takatukalamam derse, takatukaları takatukalatmadan al gel. Sana takatukaları takatukacıda takatukalatamamış denir. Evet, burada da evet.
T sesi var. Evet, dikkat etmekte fayda var okurken. Al bu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukaları takatukalatmadan al gel. Sana takatukaları takatukacıda takatukalatamamış denir. Evet, dilde evet, sürçmeler meydana gelebiliyor. Ve şimdi hızlı okuyalım. Bakalım dilde sürçme olacak mı? Al bu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukaları takatukalatmadan al gel. Sonra takatukaları takatukacıda takatukalatamamış denir. Fena olmadı. Altıncı tekerlememize bakalım. Sizin bacaya konmuş allı ballı kabaklı baykuşa bizim bacaya konmuş allı ballı kabaklı baykuş demiş ki, nasılsın allı ballı kabaklı baykuş? Dikkat ederseniz elimle de gösteriyorum. Aynı sözler tekrar ediliyor bakın. Aynı sözlerin tekrarı var. Şimdi bunu hızlı okuyalım. Sizin bacaya konmuş allı ballı kabaklı baykuşa bizim bacaya konmuş allı ballı kabaklı baykuş demiş ki, nasılsın allı ballı kabaklı baykuş? Gayet kolay gibi. Şimdi yedinci tekerlememize bakalım. Yedinci tekerlememizde de aynen yani kelime tekrarları var. Söz öbekleri bakın çiziyorum. Bunlar aynı. Sizin de görmenizi istediğim için ben yazdım bunları. Rahat rahat okunabilir. Ha, uzun sürer mi? Uzun sürebilir. Çalışma da uzun sürebilir ama pes etmeyeceğiz ya. Vazgeçmeyeceğiz. Okumak için uğraşacağız yani. Şimdi yedinci tekerlememizi okuyalım. Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek, bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördeğe siz de bencileyin beş boz başlı beş boz ördek misiniz demiş. Evet, şimdi hızlı okuyalım. Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek, bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördeğe siz de bencileyin beş boz başlı beş boz ördek misiniz demiş. Aslında tekerlemeleri hızlı okuduğum zaman daha böyle nüanslı güzel olabiliyor. Şimdi 8. tekerlememize bakalım. Burada da dikkat ederseniz aynı kelimeler gene söylenecek. Hatta zamirler var. Bu, şu, o zamirleri. Burada da P sesi, P yani. Bu pick up, şu pick up, o pick up. Şimdi hızlı okuyalım. Bu pick up, şu pick up, o pick up.
Şimdi 9. tekerlememizdeyiz. 9. tekerlemeyi ben bilerek seçtim. Türkiye'nin en uzun tekerlemesi deniyor. Başka tekerleme var mı bilmiyorum. Ama şu anda Türkiye'nin en uzun tekerlemesi denilen tekerlemeyi okumaya çalışacağım sizlere. İnşallah başarılı oluruz. Önce sakin, daha sonra da hızlı okuyacağım. Tekerlemelerimizi okurken, okumaya başlarken yavaş, orta ve hızlı olacak demiştim. Evet, orta ve hızlı aslında bizi idare ediyor. Şimdi ben bir orta, daha sonra da hızlı okuyacağım. Bakalım nasıl olacak, başarabilecek miyiz? Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye boz ala boz başlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de boz ala boz başlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuğa demiş ki, yani onlar konuşuyorlar, diyalog yapıyorlar. Sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuksun? O da ona cevaben, sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuğum demiş. Evet, şimdi Türkiye'nin en uzun tekerlemesi denilen tekerlemeyi hızlı okuyalım. Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlıklı pis porsuğa demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala boz başlıklı pis porsuksun? O da ona cevaben, sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala boz başlıklı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala boz başlıklı bir porsuğum demiş. Galiba oldu gibi. Evet. Şimdi 10. tekerlememizdeyiz. Kirpiyle ilgili bir tekerleme okumaya çalışalım.
Bir tarlaya kemeken ekmişler. Bu tarlaya iki kürkü yırtık kel kör kirpi dadanmış. Biri erkek kürkü yırtık kel kör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık kel kör kirpi. Kürkü yırtık erkek kel kör kirpinin yırtık kürkünü, kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürküne, kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürkünü de kürkü yırtık erkek kel kör kirpinin yırtık kürküne eklemişler. Şimdi tekerlememizi hızlı okumaya çalışalım. Tabi dilimizde sürçmeler meydana gelebilir. Sizde de olacaktır bu. Bunlar normal. Yani ne kadar çok çalışırsak dilimizdeki sürçme o kadar ne yapacaktır? Azalacaktır. Bir tarlaya kemeken ekmişler. Bu tarlaya iki kürkü yırtık kel kör kirpi dadanmış. Biri erkek kürkü yırtık kel kör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık kel kör kirpi. Kürkü yırtık erkek kel kör kirpinin yırtık kürkünü, kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürküne, kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürkünü de kürkü yırtık erkek kel kör kirpinin yırtık kürküne eklemişler. Böylece tekerleme çalışmamız burada sona erdi. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.